Merhaba değerli dostlar, Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Denize 1 kilometre mesafesindeyiz. Site içerisinde 3+1 full eşyalı bir villa tanıtacağım sizlere. Gördüğünüz üzere araç park yerimiz. Üzerinde bulunan bu sacdan aracımızı buraya koyuyoruz değerli arkadaşlar. Bahçe alana baktığınız zaman son derece geniş, ferah bir bahçemiz var. Yapılaşmanın yoğun olduğu bölgedeyiz. Karşı tarafta gördüğünüz üzere inşaat devam ediyor. Yan taraf bitti. Burada fiyatlar gerçekten yüksek değerli arkadaşlar. Dış cephesi Amerikan Siding'den yapılmış. Sinan Bey şöyle bir dış cephesini göstersin size. Değerli arkadaşlar, evimizde kuruş masraf yok. Çok bakımlı, çok güzel. Dış cephe kaplaması Amerikan Siding dediğimiz malzemeden yapılmış. Burada işte gördüğünüz üzere salıncağımız mevcut. Bahçe mobilyalarımız burada. Şunu sorabilirsiniz, burası nedir? Barbekü alanımız var değerli arkadaşlar. Burada bahçe çok, alan çok geniş olduğu için işte çapa, kazma, kürek vesaire depo alanı diye yaratmış sevgili arkadaşımız. Şimdi hep beraber şeye doğru gidelim. Balkondan gideceğim. Bahçeye şu anda çim ekilmiş. Çime basmak istemiyorum. Salonun ön tarafta güzel bir varanda alanımız var değerli arkadaşlar. Toprak düzenlemesi çok güzel. Sinan Bey hemen şöyle bir etraflıca gösterelim. Aynı zamanda ses var, kusura bakmayın. İnşaat yapımı var. Dolayısıyla ses yankı yapabiliyor. Hemen içeri girmek zorundayız. Değerli arkadaşlar, gördüğünüz üzere şu ağaçlardan itibaren bize ait bahçe alanı, havuzu mevcut. 6 tane villadan oluşuyor. Bu havuz 6 tane villaya ait sevgili arkadaşlar. Bitişik nizam, ikili, hepsinin girişi ayrı, mustakil girişli, yüzme havuzlu, hakikaten güzel bir villa. Ön tarafı gördünüz, bahçe alanı gördünüz. İşte American Siding dediğimiz malzemeyle kaplanmış, bakımlı, son derece güzel bir villa değerli arkadaşlar. Ön tarafı gördüğünüz için hemen şeye gireceğiz. Salon kısmına gireceğiz. Salonu tanıtacağız değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere salona girerken sinekliğimiz var. Çelik kapımız burada. Değerli arkadaşlar, evin içine giriyoruz. Merhaba abla. Ablamız da şu anda yurt dışında kalıyor. Yeni geldi evine. Evini satıyor. Dolayısıyla ihtiyaç üzeri satılıyor ev. Son derece geniş, ferah bir salonumuz var. Yaklaşık 65 metrekare değerli arkadaşlar kullanım alanı salonun. İçinde gördüğünüz eşya full kalacak değerli arkadaşlar. Yani eşya çok kaliteli bir eşya. 2 sene önce alındı. Mobilyayı gördüğünüz üzere Bellona'dan alındı sevgili arkadaşlar. Bellona'nın malzemesi biliyorsunuz kaliteli oluyor. Ön tarafta varandamız var. Dolayısıyla televizyon ünitemiz mevcut. İşte beyaz eşyası buzdolabından fırına, set üstü ocağından çamaşır makinesine kadar, bulaşık makinesine kadar, kahve makinesine kadar, kettle'dan Her şey mevcut değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere 6 kişilik de yemek masamız mevcut. Ön tarafta da varandanın alanına da geçiyor. Dolayısıyla alana bu sazı da veriyoruz sevgili arkadaşlar. Saz da var evin içerisinde. Şimdi alanı gördünüz değerli dostlar. Hemen salonun içerisinde şurada gördüğünüz üzere bir el yüz yıkama yerimiz de mevcut. Aynı zamanda göstermemiştim, bir büyük buzdolabımız var, bir de mini buzdolabı mevcut. Hemen boiler da burada mevcut, yani termosifon sıcak suyu karşılamak için değerli arkadaşlar. Burayı gördünüz, salon kısmını etraflıca gösterdik, dışarıda etraflıca gösterdik. Evde sıfır masraf. Evimiz 10 yaşında değerli arkadaşlar. 10 yaşında, deprem yönetmeliğine uygun, A'dan Z'ye yapılmış, içinde hiçbir masrafı yok değerli dostlar. Şimdi üst kata doğru çıkıyoruz. Üst kata çıkarken mermerlerimiz bej mermerden yapılmış. El tutamaklarımız demir ferforjeden yapılmış sevgili arkadaşlar. Böyle çiçeklerle süslenmiş. Süsler burada son derece güzel bir şekilde duruyor. Değerli dostlar, son derece uzun bir güzel bir hol oluşuyor. Birinci kata çıkarken hemen sol tarafımızda bir odamız mevcut değerli arkadaşlar. Balkona çıkıyoruz. Çift kişilik yatağımız, stor perdelerimiz, gardırobumuz, penceremiz son derece geniş, ferah, güzel bir oda. Değerli dostlar, odayı gördükten sonra hemen şurada bir genel banyomuz var. Sinan Bey göstersin. A'dan Z'ye banyonun tamamen içi değiştirilmiş, sıfırlanmış. Siyah temper camdan cam duşakabin yapılmış, klozet, freni sistemle kapakları yapılmış, Hilton dolabımız mevcut değerli dostlar. Banyomuz bu şekilde son derece geniş, ferah, kullanışlı. Evet, ikinci odamıza giriyoruz. İkinci odamız 25 metrekare. Gene çift kişilik yatak mevcut. Gardırobu karşısında, hemen ön tarafta da balkona çıkışımız mevcut değerli arkadaşlar. Şimdi panjur sistemleri de gerçekten güzel. Sineklikler. Ben hepsini açmak istemiyorum. Panjurlu, sineklikli varanda alanı görüyorsunuz. Sinan Bey hemen ön tarafa git. Etraflıca böyle bahçe kısmını da göstersin. Son derece geniş bir balkon değerli arkadaşlar. Gerek alt katta gerek üst katta. İki katlı villamız değerli arkadaşlar. İki katlı, yani fazla yormu. Üçüncü katlı, ikinci katlı yok. Yani altta salon mutfağımız var. Hemen şeyde de üst katta da şeyimiz var. Değerli arkadaşlar, şurada bir kiler alanımız mevcut. Tabi balkonda hani girinti olduğu için burayı değerlendirmiş, kiler yapmış. Onu da size gösterdik. Değerli arkadaşlar, şimdi üçüncü kat odamıza geçiyoruz. Odalarımız aşağı yukarı 20 ile 23 metrekare bandında değerli arkadaşlar. Evet.
Burası da son derece geniş, ferah bir yatak odası, çift kişilik. Pufu burada. Yatak başları şu anda komodinlerini toplamış. Gardırobumuz burada. Bu odamızdan da balkona normal çıkışı var ama abi kapatmış, pencere olarak yapmış. Dolayısıyla Aydın Didim Efeler Mahallesi'nde denize 1 kilometre mesafesindeyiz. Daha önce bu evi tanıtmıştım. Malumunuz biliyorsunuz arsa fiyatları yükseliyor. Dolayısıyla gerçekten yani Didim artık güç yetmiyor. Dolayısıyla biz de bu güzel villamızı yeni güncel fiyatıyla tanıtmak istedik değerli arkadaşlar. Bu güzel villamızın fiyatı 850.000 TL full eşyalı olmak üzere. 850.000 TL değerli arkadaşlar. Pazarlık çok fazla yoktur. Ama hakikaten şu anda içindeki eşyayı almaya kalktığında 50-60 bin TL'lik eşya var değerli arkadaşlar. Dolayısıyla arsa payına baktığımız zaman gerçekten şu anda kelepir bir villa. Dolayısıyla Miraç Emlak olarak çalışıyoruz. Siz değerli müşterilerimiz bizi takip edin. Biz Didim'i ayağınıza getiriyoruz. 10 yaşında dediğim gibi özel otoparklı, mustakil bahçeli, mustakil girişli, yüzme havuzlu harika bir villa değerli arkadaşlar. Umarım beğenmişsiniz. Biz beğendik. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.